EYT'lidir. Bundan sonra yaşa tabi değiller. Kadınlar 3600 gün, erkekler 3600 gün. Aramızda emeklilikte 17 yıl fark ortaya çıkıyor. Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik, çalışma hayatı ve emeklilik konularını anlatmaya devam ediyorum. 8 Eylül 1999 tarihine kadar sigortalı olan kişiler EYT'lidir. Bundan sonra yaşa tabi değiller. Sigortalılık süresi ve prim gün sayısını tamamladıkları zaman emekli olacaklar. Aynı zamanda yine 8 Eylül 1999 tarihine kadar sigortalı olan kişiler 3600 prim günüyle SSK'dan, Bağkur ve emekli sandığından ise 5400 prim günüyle sigortalılık süresi ve yaşını tamamlayacaklar. İşte Bağkur'dan kadınlar 56, erkekler 58, 5400 gün, SSK'dan kadınlar 3600 gün, erkekler 3600 gün ve kadınlar 58, erkekler 60 yaşında emekli olabilecek. 8 Eylül 1999 tarihinden sonra sigortalı olanlar 30.04.2008 tarihine kadar ilk defa sigorta girişi olanlar SSK'dan kadınlar 7000 günle, erkekler 7000 günle, kadınlar 58 yaşında, erkekler 60 yaşında emekli olacaklar. Yine Bağkur ve emekli sandığında da 7200 ve 9000 günle emekli olacaklar. 1 Mayıs 2008'den sonra sigortalı olanlarda ise emeklilik yaşı artık ilk işe başlama tarihine göre belirlenmiyor. Prim gün sayılarını tamamlamaya kadar emeklilik yaşı da ya da tamamlanana kadar emeklilik yaşı 65 yaşına kadar çıkıyor. Yani şu anda ülkemizde 8 Eylül 1999 tarihine kadar işe girişi olanlarda yaş şartı artık yok. 9 Eylül 1999'dan başlayarak 30.04.2008'e kadar sigortalı olan kadınlarda 58, erkeklerde 60 yaş. 1 Mayıs 2008'den sonra sigortalı olanlarda ise 65 yaşa kadar emeklilik yaşı çıkacak. 8 Eylül 1999 tarihinden sonra sigortalı olanlar diyorlar ki öyleyse 8 Eylül 1999 tarihine kadar emeklilikte yaşa takılanlar da yaş şartını kaldırdınız. Peki biz 58-60 yaşını bekleyeceğiz.
Hatta aynı yaşta olan kişiler işe başlama tarihine göre, mesela bir kişi üniversiteye gittiği için 1978 doğumlu, 79 doğumlu, 76 doğumlu fark etmez. Üniversiteye gittiği için geç sigortalı olmuş. Yani işe başlama tarihi 8 Eylül 1999'dan sonra ama bir kişinin 8 Eylül 99 tarihine kadar. Bu durumda da ya diyorlar ki ben geç sigortalı olduğum için aynı yaşta olan kişiyle prim günüm fazla olsa bile aramızda emeklilikte 17 yıl fark ortaya çıkıyor. Ben 17 yıl geç emekli oluyorum. Bunun da bir düzenlemeye sokulması gerekiyor. Daha adil bir emeklilik sistemine ihtiyaç duyuluyor diye seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Haklılar mı? Haklılar. Ancak şimdi siyasiler söz veriyorlar. İktidarıyla, muhalefetiyle. Siyasilerin vermiş olduğu sözler uygulamaya geçse bile plansız, programsız bir şekilde verilen sözlerin ben çokça tutulabileceğini de zannetmiyorum. O ayrı bir konu. Ama bu durumda olan kişilerin de ben nasıl bir mağduriyet yaşadıklarını anlayabiliyorum. Çünkü ofisimde de gelen kişilerle de biz bunları konuşuyoruz. Türkiye'de emeklilik sistemi, emeklilik yaşı, emekli aylığı, bunların masaya yatırılması ve detaylı konuşulması gerekiyor. 8 Eylül 1999'dan 30.04.2008'e kadar, işte 58-60 yaşına kadar sigortalı olanlar diyecekler ki bizde de kademeli bir indirim. Daha sonra 1 Mayıs 2008'den sonra sigortalı olanlar var. Öyleyse onların durumu ne olacak? Demek ki Türkiye'de bu emeklilik sistemini bizim konuşmamız lazım. Sadece seçimlerden önce 30 gün kala, 40 gün kala, 60 gün kala bir yasal düzenlemeyi getirmek, hızlı bir şekilde taraflarca konuşulmadan yasanın geçmesi çok da yararlı olmuyor. Mağduriyetler doğuruyor. Mesela şimdi EYT'de bir yasal düzenleme yapıldı ama şimdi EYT'nin içerisine girmesi gereken Bağkurlar var, stajyerler var, eksik günü işte 5000 gün olarak belirlenmesi gereken kademeli 5975'e kadar çıktı. 3600 günle 50-55 yaşını bekleyenlere böyle bir yasal düzenleme çıkmadı. Başka mağduriyetler doğuruyor. Mesela devlet memurlarının askerlik borçlanması işe başlama tarihini geriye doğru çekmiyor da EYT ile SSK ve Bağkurlarını çekiyor gibi. Memurların ne suçu var öyleyse? Bu konular masaya yatırılmalı, taraflarla Ortak bir mutabakat yapılarak anlaşılmalı. Yoksa Türkiye'de emeklilik sistemi herkesi biz emekli edemeyiz. Herkesi emekli edecek bir sistemden ziyade daha çok çalıştıkça, prim ödendikçe, yani kendisine bu yasal hak verilse bile o kişi emekli olmayı tercih etmemeli. Çalıştıkça, prim ödendikçe daha iyi bir emekli aylığı alabilecek, emekli olduktan sonra da sistemden çıktığında o emekli aylığıyla geçimini sağlayabilecek, en azından zorunlu ihtiyaçlarını karşılayacak ve emekli olduktan sonra da çalışma hayatından çıkacak bir sisteme ihtiyaç var. Yoksa sosyal yardım niteliğinde siz emekli aylıklarını verirseniz ve bu kişilere de emekli oldunuz derseniz ve çalışmalarının da önünü açarsanız, öyleyse alttan gelecek gençler iş bulamazlar. Bu nedenle de 8 Eylül 1999'dan sonra sigortalı olan kişilerin kademeli bir şekilde ilk işe başlama tarihlerine göre, prim gün sayılarına göre emeklilik yaşlarına bir kademe gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Ancak sadece bu yeterli değil. Önemli olan, hep her yerde altını çizerek söylüyorum, emekli aylığı hesaplama sistemi, özendirici bir emekli aylığı hesaplama sistemine ihtiyaç var. Bence kademeli emeklilik gelse bile, o kişi emeklilik hakkı elde etse bile kendi arzu ve isteğiyle ben emekli olmayayım, biraz daha çalışayım, daha yüksek emekli aylığı alırım dedirtecek bir sisteme çok acil geçilmesi gerekiyor. Yoksa Türkiye'de biz bu emeklilik sistemlerini daha çok konuşacağız. Emeklilikle ilgili sık sık bilgiler aktarıyorum. Mağduriyetleri anlatmaya çalışıyorum. Şu anda 8 Eylül 1999 tarihinden sonra sigortalı olanlar artık 8 Eylül 1999'a kadar sigortalı olanlar da EYT hakkı verildikten sonra kendilerini mağdur hissetmiş olarak görüyorlar. Daha doğrusu mağdur hissediyorlar kendilerini ve o kişiler de yol almak için bir mücadeleye girmiş durumdalar. İlerleyen yıllarda öyleyse 1 Mayıs 2008'den sonra sigortalı olanlar, siz şimdi 30.04.2008'e kadar sigortalı olanlara da hak verdiniz. Geçmişte EYT'lere de hak verdiniz. Öyleyse bize de hak vermelisiniz diyecekler. Yani süreç daha çok mağduriyet yaratmaya devam edecek, haksızlık yaratmaya devam edecek. Elinde Türkiye Cumhuriyeti kimliği olan aynı yaştaki iki kişinin emeklilik süreleri çok farklı. Bu da ayrıca mağduriyet doğuruyor. İşe başlama tarihlerine göre değil de aslında herkesin kabul göreceği ortak akılla Türkiye'deki çalışma şartları, standartları da göz önüne alınarak bir hesaplamanın yapılması gerekiyor. Mesela Avrupa'nın örneği veriliyor. Avrupa'da da 63 yaş, Avrupa'da da 65 yaş. Ama Avrupa'daki 36 saat çalışıyor. Biz Türkiye'de kağıt üzerinde 45 saat çalışıyoruz. Türkiye'de kurallara uyan, Türkiye'de çalışan işçilerin %10'u sendikalı. Yani daha çok sendikanın girdiği işletmelerde kurallara uyuluyor. Orada tüm yasal haklar veriliyor diyebiliriz sendikanın olduğu. Bakın oranlara baktığımızda çalışanların %10'u sendikalı. Demek ki %90'ı çalışma hayatında kuralsız, disiplinsiz çalışmayla karşı karşıya. Kağıt üzerinde 45 saat, gerçekte çalışma haftalık 70-80 saate dayanıyor. Öyleyse Avrupa ile biz kıyasladığımızda Avrupalı bir ayda kaç saat çalışıyorsa Türkiye'deki kişi bir ayda o kişinin iki katı çalışıyor neredeyse. Yani iki kat yıpranıyor. Öyleyse o kişi geç emekli oluyor ama daha zinde, daha sağlıklı, kazandığı parayla yiyebiliyor, içebiliyor, gezebiliyor. Şimdi bizim Türkiye'de yeme yok, içme yok, gezme yok. Sürekli çalışma, uzun süre çalışma. Bu sefer de genç yaş ancak vücut yaşlı. Bu nedenle de insanlar daha çabuk emekli olmanın yolunu arıyor. Çünkü kendisinde çalışma gücünü göremiyor. Aynı zamanda bir de gelecek kaygıları, işte Türkiye'deki enflasyon, ekonomik krizler, siyasi istikrarsızlık, işte gelecek kaygısı, bunların hepsi de yine çalışma hayatında hayatımı garanti altına almalıyım. Küçük de olsa benim de bir gelirim olsun. İşsiz güçsüz kalırsam, kapının önüne koyulursam ben ne yaparım, çoluk çocuğum ne yapar endişesi taşıyan kişiler de emekli olmak istiyorlar. Yani bunların hepsini göz önüne alarak Türkiye'deki çalışma saatleri, çalışma şartları, yasal haklar, işte Türkiye'de bir kişi yasal hakkını istediği zaman işvereninden şunu çok duyuyor. Yani ben sana iş vermişim, sen benden neyi istiyorsun? Yani bir fabrikada fazla mesai ücretini istiyor diye işten çıkartılan var. Bu çok da kabul edilebilir bir durum değildir aslında. Bunların hepsini masaya yatırarak Türkiye'de 8 Eylül 1999'dan sonra sigortalı olan kişilere bir kademe, bu kademeyle beraber aylık bağlama oranları. Şimdi şuna da bakmamız lazım. Şimdi EYT'liler emekli oluyor ancak EYT'yi yıllarca bekleyip 3 Mart 2023 öncesinde EYT'yi beklemiş, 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 yasa çıkmamış, emekli olmuş. Bu durumda olan kişiler de kendilerini mağdur hissediyorlar. Biz yıllarca bekledik diyorlar. Bizim bu sefer hakkımız niye verilmedi?
Daha önceden de söylemiştim. 8 Eylül 99 tarihine kadar girişi olan 3 Mart 2023 öncesi EYT yasası çıkmadan yıllarca bekleyip emekli olanların aylıklarına bir intibak. Bu kişilerin gönülleri alınmalı. EYT artık emeklilik hakkı elde etti ama onların da aylıkları çok düşük. Bu emekli aylığı hesaplama sistemi ve kademeli emeklilik, bu konu böyle bir torba yasayla falan değil. Bakın 40 tane maddenin olduğu bir torba yasayla değil. Sadece bu konu ele alınarak iktidarı, muhalefeti, işçi, işveren, sendikalar bir araya gelerek ortak bir mutabakat metni hazırlayarak Türkiye yol alabilir. Aksi halde seçime 30 gün kala muhalefet işte ben kazanırsam herkesi emekli edeceğim merak etmeyin. Bu sözler tutulamaz daha sonra. Sonra siz üzülürsünüz. O kişiler milletvekili olmak için işte sözler veriyor. Kendi mesleği mi bunu yapabilir mi? Partisinde o kişiyi Çalışma Bakanı mı yapacaklar? O kişinin o partide o yasayı çıkarma yetkisi var mı? Çoğu kişi sosyal medyada beğeni almak adına bu sözleri veriyor. Yarın öbürsü gün bu kişinin verdiği söze karşılık bir sorumluluğu var mı? Hiçbir şey yok. Bizim daha mantıklı davranmamız lazım. İktidarın, muhalefetin, tabii ki bu işi siyaset çözecek. Siyaset kurumuna daha mantıklı planla, projeyle, bu işin içine sendikalar da dahil olmalı, sivil toplum kuruluşları da dahil olmalı. Ortak mutabakatla bu işler çözülür diye düşünüyorum. Yani artık 8 Eylül 1999 sonrası için EYT ile beraber kapı aralanmış durumda. Yani 58, 60, 65 yaş şu anda gözüken kişilerin ben o yaşlarda emekli olacağını zannetmiyorum. Kademeyle beraber öne doğru çekileceğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye'deki tüm şartları, koşulları bir önce bahsettim. Hepsini ele alarak bizim emeklilikle ilgili hem emekli aylığı hem emekli yaşı, prim gün sayısı, bunları ortak değerlendirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatmaya devam edeceğim. Bir taraftan 8 Eylül 99 öncesinde EYT'liler emeklilik için müracaatta bulunmaya devam ediyorlar. Sonuçlarını bekleyenler var. Diğer taraftan geçmişte emekli olmuş, emekli aylığıyla geçinemeyenler ve emekli aylığına zam yapılmasını bekleyenler, enflasyonu takip edenler, bir taraftan EYT'li olmayıp kendilerine yasal hakkının verilmesini bekleyenler. Biz bunların hepsini takip ediyoruz. Sizlere anlatmaya devam ediyoruz. Anlatmaya da devam edeceğiz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Yorumlar yazabilirsiniz. Bazen sizin kulağınıza istemediğiniz şeyler söylenebilir. Duyabilirsiniz bunları. Sadece bunlardan bence rahatsız olmak yerine nedir, kim ne söylüyor, nasıl olmalı, bu işin içinde biz nasıl olabiliriz diye bu şekilde düşünmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Yani sadece bu yasalar çıksın, Birileri mücadele etsinden ziyade siz de bu durumdaysanız bu mücadelelerin içine girmeniz gerekir diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.